Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere aktifliğimiz bozulacaktı. O yüzden mangal videosu çekelim dedik. Böyle mangalımız var işte, tahtalar falan topladık.
Tutar mısın Berkaycığım şu kasayı bağlayalım.
Tamam. Evet şöyle. Kasa oraya mı bağlıyoruz?
Hı hı.
Kasanın üstüne bağlasaydık.
Ha?
Şu kasanın üstüne bağlasaydık. Düşmez şöyle şunu böyle geçirsen.
O da olur, o da olur.
Dur.
Yok la, dengemiz bozulur burada. Dur.
Ama böyle daha çok dengem bozulur haberin olsun.
Yok yok.
Tut, ben şöyle geçeyim. Tutun.
Oradan değil bak. Şuradan yap ki. Tut sen şunu tut ki ben geçireceğim.
Dur bak şöyle bak izle. Gördüğünüz üzere böyle bağladık. Düşmüyor sayılır zaten aşağı. Hangi de geldi şu an alışverişimizi yapmışlar.
Oğlum bunu onlara olsun lan.
Şöyle.
Niye?
Oğlum fidanlarımızı alalım.
Evet Orhan burada.
Dur sen onlar alsın, bir şey olmaz.
Gel.
Videoyu çekeyim mi?
Ha onu ayağının üstüne koy bak.
Ha, şöyle tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Montunu al Toga.
Çektin mi? Giriş yaptın mı?
Al şu.
Tabii yaptım şu an. Amin.
Mont almıyor musun Tolga?
Al şurada montum asılı.
Tamam. Hadi.
Şöyle <clears throat> emanete binelim.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz bugün dağa gidip piknik yapacağız.
Onu
Malzemelerimizi aldık. Hatta çalımalı var da çakmak.
Çakmağımız var mı?
çakmak.
Allah.
Tamam evde ne?
Sanki oğlum yolun yarısına gelmişiz çakmak diye şey yapıyor.
Bahattin'e gidelim mi Bahattin'e?
Tamam al da gel koşarak kadar
Sabah bahçede.
Kanka iki tane de bisküvit alsın.
sen al da gel. Tolga al da gel.
Yok yok suyu.
Al al. Şuradan bende de 200 bozuk var.
Yeter yeter yeter.
Al şunu da al da ne olur.
Yo yo. Yeter hadi git bir tane çakmak al gel. Çabuk. Geçelim.
Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere canavarlar burada. Evet tarlamıza geldik görüyorsunuz. Burada.
Malzemeleri göstereyim ben.
Hemen gösterelim.
Evet. Asitlik almamış bir kolayla birlikte.
Evet. Bu da bizim evimiz bu arada.
Motor bisiklet
Sucuk
Şöyle
al geriye al.
yiyelim.
markayı tam göstermiyorum. Arkalarına bakın.
Evet.
Tavuk döner.
Tavuk döner.
Bakın. Aa, kolay deperildi.
Yavaş oğlum ne yapıyorsun?
Kola işte böyle. Tavuk döner bunlar işte böyle arkadaş.
Evet şöyle. Malzemeleri daha düzgün bir şekilde evet düşürmeden göstereceğim size.
Şöyle bir kola dedik, acı sos almışsınız mallar.
Yemin et. Acı biber sosu.
Bakın arkadaşlar şu an Orhan'ın şuradan zekasına bakıyoruz.
Ama bunun bir de yani verle verle.
Seyfullah'a sor. Seyfullah oradan dayandı.
Dur bir dakika. Acele etme.
Görüyorsunuz iki döner.
Parmaklayalım hemen. Sen dur. Bize sos ver.
Bak hele büyük büyük mangaldan mı çıkarak la büyük mangal?
Ver.
Ne ya? He? Ne yapar?
Çok mu acı lan?
Eşkipsiye acısı.
Oğlum.
Toga, kırpık
Yemin et.
Her ne
getir Toga.
Güzel mi?
bulmuşlarsa hiç. Güzel güzel.
Güzel de.
Ketçap.
Ketçabın arasında çok iyidir.
Bak hele. Tolga'nın oraya doğru geçti. Çevir hadi, çevir gel çabuk çevir. Pişenleri koy, pişenleri getirin koy.
Oran az daha dursun bak.
Tamam.
Geçenki gibi hemen çevirme.
Şöyle şöyle bak, bastırık şöyle.
He öyle bastın abim yapıyor.
Ha! Çüş.
Ben bunu bir yerlerim.
Oran az bir şey daha dursun.
Yeter mi?
Yap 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 daha dur.
Yo yo daha.
Yapışıyor ama, yapışıyor ama.
Yapsın yapsın. Tamam yeter la.
He?
Dur bakalım.
Aa, elim yandı.
Isınmış.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle dönerimiz, sucuğumuz, ketçapımız, kolalarımız falan her şeyimiz hazır.
Ya
Ben ne yapayım?
Evet.
Masayı düşürecek şey.
İçinde ne kadar güzel oluyor değil mi?
Çocuklar mangalımız nasıldı? Güzel miydi? Beğendiniz mi?
Biz sucuk yapmak için geldik. Döneri daha çok sevdik.
Hazır döneri yedik ya hocam.
Öleceğim. Çok iyiydi.
Bu ekmekleri yiyecek arkadaşlar yoksa bak ekmek iyi çarpar. <laughs>
Bak arkadaşlar görüyorsunuz, bak şimdi içeride üşüyoruz ama dışarı çıkınca yanacağız.
Evet bunu her akşam bana goril videosu atan hesap soruyor. Evet arkadaşlar kısa çözüm şundan kar alıp hemen bunu söndürdük. Evet görüyorsunuz arkadaşlar bu da Orhan.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Eğer yoruma en çok like ve yorum atan, şey yapan, yorum atan bir kişiyi mangala getirek mi?
Eyvallah olur. Eyvallah. İyi fikir ha, hiç aklıma gelmemişti.
Gaz ver. Ha. Ver.
Göksel Basal, Göksel
Tamam ver onu, ver onu ver. Arkadaşlar mangal bitti. Eve dönüyoruz. Onun üstüne yeni bir video daha çektik. Takipte kalın.
Göremiyorum, göremiyorum.
Yeni seri sezon, yeni sezon başladı.
Önümde. Gazı ben veriyorum.